Gencecik kızlar mengene kerpeten yöntemi ile kıskaca alınarak çaresiz bırakıldılar ve iftiraya zorlandılar. Adnan Oktar davasındaki şikayetçi genç kızlar gerçekleri değil, canlarını kurtarabilmek için kendilerine dayatılan hikayeleri anlatmaya mecbur bırakıldılar çünkü hiçbir suçları yokken tutuklanıp cezaevinin taş beton duvarları arasındaki buz gibi soğuğa mahkum edildiler. Küflü, rutubetli, paslı, nefes bile alınamayan, böcek ve kemirgenlerle dolu koğuşlara gönderildiler. Hem kendilerinin hem de anne babalarının tüm mallarına mülklerine el konuldu. Cezaevinde öldürülmekle tehdit edildiler. Tüm bu dehşet verici şartlar altında, karşı tarafın avukatları ellerinde hazır bir iftira metni ile, bu hanımları sürekli ziyaret ederek, ancak arkadaşlarına iftira attıkları takdirde özgürlüklerine kavuşabileceklerini söylediler. Böyle bir işkence yöntemine hangi genç kız dayanabilir? Hayatta kalabilmeleri için iftira atmak dışında bir seçenekleri yoktu. Aşağılık kumpas çetesi, sen bizim dediklerimizi söyle, adam zaten cezaevinde yatacak, senin bunu söylemen hiç ilgi çekmez, diyerek de kızların vicdanını rahatlatmaya çalıştı. Birçok kişiyi bu şekilde iftiraya mecbur bırakarak, hiçbir suçu olmayan insanların iftiralarla 10.000 yıl hapis cezası almasını sağladılar. Genç kızlar korkutulup, mengene kerpeten yöntemi ile çaresiz bırakılmasalardı, yıllarca çok severek görüştüğü insanlara asla iftira atmazlardı.